Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'a 2-1 mağlup oldukları mücadelenin ardından açıklamalar yaptı. Karşılaşmayı değerlendiren İtalyan çalıştırıcı, "Bu sonuç canımızı yakıyor ve üzücü. Kaybetmeyi hak etmemiştik" dedi. Ziraat Türkiye Kupası C grubu ilk haftasında Beşiktaş'a 2 golle mağlup olan Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco, müsabakanın ardından değerlendirmelerde bulundu. Cesur oynadılar, önde baskı yaptılar. Beşiktaş'ın iyi bir oyun oynadığını kaydeden Tedesco, "Cesur oynadılar, önde baskı yaptılar. İlk yarıda çok top kaybı yaptık, ikinci yarı düzelttik. Son dakika pozisyonu nedeniyle maçı kaybettik. Bu da oyunun bir parçası. Rakibimiz Owens anlamında iyi işler yaptı, Abraham'ın direkt oyunları ve pasları, Cerny'nin hücumları. Kabul edip yolumuza devam etmeliyiz, dedi. Parayla alınacak bir şey değil bu. Sarı lacivertli taraftarlara vurgu yapan Tedesco, Süper Kupa maçları, resmi maçlar. Her resmi maçı kazanmak istiyoruz. Bugün de kazanmak istedik. İlk kupamızı almak çok güzel olur. Bunun için elimizden geleni yapacak. Taraftarımıza, destekleri için teşekkür ediyorum. Evimizde çok maç kazandık ve onlar sayesinde kazandık. Gerçekten inanılmaz taraftarlar. Bu takımın teknik direktörü olmaktan gurur duyuyorum. Bu kelimelerle anlatılacak, parayla alınacak bir şey değil bu, diye konuştu. Transfer sorusunu cevaplamak istemedi, devre arasındaki bazı futbolcuların takımda kalıp kalmaması adına fikirlerinin netleşip netleşmemesi hakkında konuşan Tedesco, oynadıkları dakikalara bakınca bazıları az süre almadılar. Bazı isimleri gerek ilk 11'de gerekse sonradan oyuna sokarak değerlendirmiştik. Her maç bize yeni bir bilgi veriyor ve dolayısıyla cevap evet İfadelerini kullandı. Devre arasında yapılması planlanan transferler hakkında konuşmak istemediğini vurgulayan Tedesco, Beşiktaş derbisiyle ilgili konuşmak istediğini belirtti. Transfer dönemlerinin kendisi adına stresli olduğunun altını çizen Tedesco, takımda bu haberleri okuyor. Orta saha ya da savunma oyuncuları bu haberleri okuyunca mutlu olmazlar. Ancak günün sonunda bunu kabul etmeleri gerekiyor. Dedikodular var ve takımı geliştirmek istediğimiz doğru. Benim için Ocak transfer dönemi karmaşıktır. Hangi oyuncuların uygun olacağını bilemezsiniz. Benim kafamda fikirler var ve bu fikirleri yönetim kuruluyla, başkanımızla konuşuyoruz.
Ben zaten şu oyuncuyu istiyorum diye belirtmem, kafamdaki profili belirtirim. Benim için Ocak transfer dönemi daha çok reaksiyon göstermeniz gereken bir dönemdir, yaz transfer dönemi ise daha aktif bir dönemdir. Açıklamasını yaptı, 9 tane ilk 11 oyuncusu diyeceğimiz isim yoktu. Kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun ve Rodrigo Becao konusunda herhangi bir gelişme olmadığını dile getiren Tedesco, bu oyuncularla ilgili bir aksiyon alınması durumunda kamuoyunun haberdar edileceğini belirtti. Beşiktaş karşısında maçı kaybettiklerini ancak son 3 ayda takımın harika işler çıkardığını vurgulayan İtalyan teknik adam, şöyle konuştu. Zor rakiplere karşı oynadık, bu süreçte gerek saha içinde gerekse saha dışında zor zamanlar da yaşadık. Bugün 9 tane ilk 11 oyuncusu diyeceğimiz isim yoktu. Beşiktaş'a baktığımızda orada da El Bilal Toure yoktu, o da çok önemli bir isim. Oğuz Aydın, SZY Manski antrenmanlarda çok iyi iş çıkarıyor. Hangi maçta oyuna soktuysak iyi iş yaptılar. Bugün ilk yarıda hem pozisyon alma hem de önde baskı anlamında iyi işler yaptık. Sadece kale vuruşu organizasyonunda sıkıntı yaşadık. Buldukları ilk gol de bunun devamında geldi. Ayrıca Tarık da önemli kurtarışlar yaptı. Tabii ki bu sonuç canımızı yakıyor ve üzücü. Kaybetmeyi hak etmemiştik. Sezonun ilk yarısı bizim için pozitifti. Şimdi biraz nefes alıp çalışmalara başlayacağız. Ocak ayı içinde Alvarez ve Semedo takıma dönecek. Archie Brown'un biraz daha zamana ihtiyacı var. Samsunspor maçını KAZANIRSAK final maçı oynayacağız. Süper Kupa'da yer alacakları için kamp yapamayacaklarını dile getiren Tedesco, biz Samsunspor maçını kazanırsak final maçı oynayacağız. Tabii ki 2 haftalık süreçte kamp yapmak iyi olurdu. Ama Süper Kupa maçlarını oynamak demek, kupa kaldırma ihtimali olması demek. Diye konuştu. Ederson ve Jhon Duran'ın Noel tatili nedeniyle izin alması hakkındaki soruyu da cevaplayan Tedesco, ben bu kararı tek başıma vermedim, hep beraber verdik. Sürekli aile olmaktan ve aile olmanın öneminden bahsediyorum. Çünkü ben burada kendimi bir ailenin içinde görüyorum. İnsanların ihtiyaçları vardır. Güney Amerikalı oyuncular için Noel çok önemlidir. Bunu bana sordular. Jhon Duran uzun bir sakatlıktan çıkmıştı ve sakatlığın ardından özverili şekilde oynadı. Ederson da sakatlığının ardından ağrısı olmasına rağmen 3 önemli maçta oynadı. Ben de kulüple birlikte böyle bir karar aldım ve Noel'de evlerinde aileleriyle olma fırsatını verdim. İfadelerini kullandı. Domenico Tedesco, son olarak herkese iyi seneler dileyerek şunları söyledi.
Öncelikle taraftarlara gösterdiği harika destek için teşekkür ediyorum. Benim için çok anlamlı ve yüksek değere sahip. Evimizde çok fazla rakibi yendik ve bu maçlarda taraftar desteği çok önemli oldu. Bu maçların çoğunu onların desteğiyle kazandık. Sizlere de teşekkür ediyorum. 3 ay çok saygılı bir şekilde geçti, basın toplantılarından keyif aldık. Sizlere ve ailelerinize iyi seneler diliyorum.